Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Hazırız Elif. İnşallah yapabiliriz tabii.
Ben pek emin değilim.
Galiba ben de.
Başarmak için önce inanmalısınız. Tamam hadi. 1, 2, 3.
Ben galiba düşürüyorum Elif. Düştü hatta.
Ali, bak Mehmet düşürdü. Sen sakın düşürme.
Tamam Elif, merak etme. Ha, düştü.
Bari sen düşürme Zeynep. Bak diğer ikisi de...
Ah, benimki de düştü bile.
Kendinize gelir misiniz lütfen?
Ne yapalım ama Elif, beceremiyoruz.
Olmaz öyle şey. Çok basit. Bakın şöyle. Gürgen bile yapardı yerinizde olsa. Hadi çabuk ama. Kaldırın yerden hula hooplarınızı.
Evet çocuklar. Bilin bakalım size ne sürprizim var.
Ah, ne sürprizi? Lütfen söyleyin öğretmenim, lütfen, lütfen.
Evet arkadaşlar. Geziye gidiyoruz.
Aa, ne güzel. Nereye gidiyoruz öğretmenim?
Tarihi Çadır Köşkü'ne.
Ah, hem de tarihi. Öğretmenim, ben yanımda bir arkadaşımı getirebilir miyim?
Olur Gürgen. Ama biz az sonra yola çıkıyoruz. Servis aşağıda bekliyor.
Siz gidin öğretmenim. Ben arkadaşımı alır gelirim.
Tamam Gürgen.
Azmi ile birlikte gideyim. Baksana tarihiymiş. Beraber inceleme yaparız. <laughs>
Hadi yılmak yok. Tekrar başlıyoruz.
Peki Elif.
Evet, çok güzel gidiyor. Olamaz. Yine mi?
Kusura bakma Elif.
Patron, beni de gezmeye götürdüğün için teşekkürler.
Sen gezmeyeceksin Azmi. Ben gezerken sen notlar alacaksın.
Ne notu patron?
Nereye gidiyoruz biz Azmi?
Nereye gidiyoruz?
Daha onu bilmiyor. Tarihi Çadır Köşkü'ne.
Evet.
Peki biz tarihi olan yerleri ne yaparız?
Bunu biliyorum. Tarihini ortadan kaldırırız.
Aferin. Kedi olalı bir fare tuttun. Sen şimdi Çadır Köşk'e gittiğimizde oraya rahat saldırı yapabilmemiz için gözlem yapacaksın ve düşüncelerini not edeceksin Azmi.
Tamam patron.
Ah, bak geldik galiba. Tarihi Çadır Köşkü şurası olmalı.
Gerçekten de çadıra benziyormuş patron.
Herhalde Azmi. Çadır Köşkü ağaca mı benzeyecek? <laughs> Adı üzerinde çadıra benziyor işte. Bizimkiler gelmemiş hala.
Kimse gelmeden fotoğraf çekilelim mi patron?
İyi fikir. Hadi gel çekilelim. <laughs> Çalışma zamanı.
Hı? Peki patron.
Ben de biraz güneşleneyim.
<laughs>
Patron, patron, uyan artık, çok geç oldu.
Neler oldu Azmi? Geldiler mi? Neredeler?
Kimse gelmedi patron. Sabahtan beri not alıyorum. Not alacak başka bir şey kalmadı. Gitsek mi artık?
Onlar yolu bulamadılar herhalde. <laughs> Yarın hepsiyle dalga geçeceğim. Hadi gidelim.
Bakın, biraz geliştirdiniz kendinizi. Yakında öğreneceksiniz.
Elif, artık gidelim mi? Sonra devam ederiz. Akşam ezanı da okundu. Evdekiler merak etmiştir.
Aa, çok geç olmuş gerçekten. Hiç farkında değilim.
Gidebilir miyiz peki?
Evet, gidebiliriz.
Ha, ah, hiç bitmeyecek sandım.
Ali, homurdanıyor musun sen?
Yok yok, biz sadece... <laughs>
Günaydın Hasan.
Günaydın.
Dün neden gelmediniz Hasan? O kadar zevkliydi ki çadır köşkü. Bak çekildiğimiz fotoğraflara.
Çok güzelmiş ama burası çadır köşkü değil ki.
Hı? Nasıl değil?
Bak çadır köşkü burası. Biz gittik zaten. Bunlar da benim fotoğraflarım.
Ah, bu da ne demek oluyor? Nasıl olur? Gösteririm ben şimdi o tarihi çadır köşküne.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi buna?
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Hı?
Duymadınız mı? Size diyorum.
Aa, bakın Çınar bizi çağırıyor.
Aa, evet evet, Ali haklı.
Doğru. Tabletime de haber gelmiş.
Ben de anladım, merak etmeyin. Hepinizin söylemesine gerek yok. Neyse, sonra devam ederiz.
Ah, bir an sürekli hula hop çevirip İstanbul'a bile yardım etmeyeceğiz sandım.
Kaytarmaya çalıştığınızı da fark ediyorum bu arada, ona göre.
Göstereceğim ben onlara. Resmen tarihi çadır köşkü yerine adamın birinin çadırını gezmişim. Bana yapılır mı bu?
Merhaba patron.
Hı?
Gördüğüm kadarıyla plan yapıyorsun. Dün çadır köşküyle ilgili aldığım notlara ihtiyacın yok mu?
Hayır Azmi. Çek onları gözümün önünden. Sinirlerim daha da bozuluyor. Çek dedim sana, çek!
Peki patron, tamam kızma. Ne yapsak suç, anlamadım ki.
Tamam, bitti işte. Yürü, gidiyoruz.
Tamam patron.
Nerede kaldın Azmi?
Geldim patron.
Demek ki arkadaşlarının üstüne çok gidiyorsun Elif. Biraz daha sabırlı olabilirsin.
Peki Çınar.
Hem ben anlamadım ki hula hoop çevirmek ne işimize yarayacak?
Ne güzel, eğlenceli işte.
Arkadaşların henüz senin kadar iyi çeviremedikleri için aynı şekilde eğlenmiyor olabilirler Elif. Ali, bence sen de peşin hükümlü olma bu kadar.
Aa! Alarm ötüyor. Gürgen harekete geçmiş olmalı.
Aynen öyle Mehmet. Aldığım sinyallere göre hedefi de çadır köşkü.
Hadi hemen biz de harekete geçelim.
Tamam.
Demek çadır köşkü burasıymış patron.
Evet Azmi.
Boşu boşuna koca bir günü başka bir yerde geçirdik. Bu sefer ben bile sinirliyim patron. Alalım intikamımızı.
Merak etme sen.
Peki ne zaman harekete geçeceğiz?
Dur Azmi biraz. Hazır gelmişken biraz dinlenelim.
Geldik işte.
Demek çadır köşkü burası.
Çok güzelmiş.
Evet. Buraya iş dışında da gelelim bence.
Ne? İş dışında mı? <laughs> Neyse, o zaman işimize bakalım. Zeynep, çadır köşkü hakkında bilgi verebilir misin bize?
Tabii Mehmet. Çadır Köşkü'nün diğer adı Sedir Köşkü. Padişah Abdülaziz Han tarafından 1865-1871 yılları arasında yaptırılmış.
Yani yaklaşık 150 sene önce.
Mimarı Sarkis Balyan'mış. Ayrıca bina beyaz ve kırmızı rengin hakim olduğu bir dış görünüme sahip.
Tamam o zaman, hadi başlayalım onları aramaya.
Evet, çoktan harekete geçmiştir o Gürgen.
Çoktan harekete geçmemiz gerekmez miydi patron? Neredeyse burada olur o Mehmet ve arkadaşları.
40 yılda bir doğru konuştun Azmi. Aferin. Planımızı uygulamaya başlayalım. Oh, iyi geldi vallahi. Hadi gidelim.
Burada da yoklar.
Nerede olabilirler acaba?
Ayrılmamız gerek. Zeynep, sen benimle gel. Ali, sen de Elif'le ters tarafa gidin.
Evet Azmi, hazır mısın?
Hazırım patron. Planımız nedir?
Çadır köşkü çadır haline getireceğiz.
O nasıl olacak peki?
İşte bununla. Muhteşem icadım Gür Çadır 5000'le.
Bunun neresi 5000 patron? Bu olsa olsa 5 olur.
Sen öyle san. <clears throat>
Aa!
Gördün mü Azmi?
Gerçekten muhteşemsin patron.
Gel benimle.
Peki şimdi ne yapacağız?
Çok basit. Şu balyozlarla binayı yıkacağız.
Bir şey icat etseydin keşke patron. Bununla zor olur.
Üşenme Azmi, üşenme.
Bu da ne arkadaşlar?
Bilmiyorum. Hemen gidip bakalım. Durun!
Yine mi siz?
Durun dedim size.
Kusura bakma ama durmayacağız. <laughs>
Ne yapabiliriz arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Çadırdaki ışıklandırmayı kapatabilirsek hareket etmelerini engelleyebiliriz.
Zeynep haklı. Bunu ben yapabilirim. Hı? Ne?
Aa, ha? Hı? Ne yapacağız patron? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Bir şey olmaz Azmi. Bak böyle vuracaksın. Ne?
Aa, bana vurdun patron.
Aa, sen de bana vurdun.
Aa, gene vurdun patron.
Aa, gerçekten beceriksizsin Azmi. Hadi kaçalım bari.
Durun bakalım. Öyle kolay değil.
Yine mi hula hoop Elif? Ne iş var onun yanında?
İzle bakalım. Ha!
Oy oy. Yakalandık Azmi.
Muhteşem bir atıştı.
Her zaman söylerim. Kolay işti.
Polis geliyor. Kaç Azmi kaç.
Kaçamıyorum patron.
Öyle olmaz. Sırtına al beni. Koş Azmi.
Elif, özür dilerim bu arada. Hula hoop çevirmek ne işimize yarar ki demiştim. Resmen sayesinde Gürgen ve Azmi'yi yakaladık. Hadi mahalleye dönüp hula hoop çevirelim.
Ne?
Ne? Bu kez gücün işe yaramayacak gibi Elif.
Huva!
Kabul et Elif, bu oyunda çok başarılı değilsin.
Huva! Dikkatimi toplamam lazım. Seslere odaklanmalıyım. Ha! Ha! Yakaladım seni Ali.
Tüh ya, neredeyse kaçıyordum.
Siz de duyuyor musunuz? Çınar bizi çağırıyor.
Azmi.
Geldim patron.
Azmi gel otur şuraya.
<laughs> Sağ ol patron. Gerçekten çok yorguldum.
Tamam şimdi kalkabilirsin.
Biraz daha dinlenseydim.
Ne dinlenmesi şaşkın? Çok işimiz var. Taşınıyoruz.
Neden?
Gürgen! Gürgen! Sıranın üzerindeki dağınıklık da ne böyle?
Öğretmenim ben...
Sana özel bir ödev veriyorum. Haftaya kadar aslan yattığı yerden belli olur atasözünü açıklayan bir kompozisyon yazacaksın.
Peki öğretmenim. Hasan, aslan yattığı yerden belli olur ne demek?
Sonunda ödevlerini ciddiye almaya başladın. Kişiyi yaşadığı yer anlatır ve davranışlarını açıklar. Onların nasıl bir insan olduğunu ifade eder.
<laughs> Bu sebeple benim şanıma en yaraşır yere taşınıyoruz.
Orası neresi patron?
Tabii ki Topkapı Sarayı. Atalarımız gibi dünyaya nam salacağız Azmi. Böylece tarihten geçmeme gerek kalmayacak ve astronot olabileceğim.
Patron, peki bu ne?
Son icadım Şipşak 3000. Bununla İstanbul muhafızlarına güzel bir ders vereceğiz Azmi.
Yaşasın patron. Fotoğrafımı mı çekeceksin? Patron, göremiyorum patron.
Korkma Azmi, sadece 10 dakika sürüyor etkisi. Bu süre bizim muhafızları yakalamamıza yeter de artar bile.
Merhaba Çınar.
Merhaba çocuklar.
Bizi çağırdığını duyduk.
Yine Gürgen ve Azmi değil mi?
Haklısın Zeynep. Evet, yine bir planları var.
Bu kez nereye saldıracaklar?
Yine hedeflerinde Topkapı Sarayı var.
Yine mi?
Üstelik bu kez oraya yerleşmeyi planlıyor.
Bu kadarı Gürgen için bile fazla değil mi?
Gürgen, bu çocuklar ne yapacağı belli olmuyor. Topkapı Sarayı'na zarar vermesine engel olmalısınız.
Düşünebiliyor musun Azmi? Topkapı Sarayı'nda bir zamanlar 4000'e yakın insan yaşıyormuş.
Gerçekten mi patron?
Tabii ya. Birazdan Saltanat Kapısı'na varacağız. Orası birinci avluya açılıyor. Ama sen eşyaları taşırken biraz yorulacaksın. Çünkü biz Sarayı Hümayun'da, yani iç sarayda yaşayacağız.
Orada ne var ki patron?
Babüsselam, Mutfak Kanadı, Arz Odası, Fatih Köşkü, Hekimbaşı Odası, Ağalar Camii, İç Hazine, oho say say bitmez Azmi.
Patron, sen bunca şeyi nereden biliyorsun?
Ben galiba hepsini tarih dersinde öğrendim Azmi.
Burası çok büyük.
Haklısın Mehmet. Kuruluş yıllarında yaklaşık 700 bin metrekarelik bir alanda yer alıyormuş. Ama bugünkü kullanım alanı 80 bin metrekare.
Yine de çok büyük. Gürgen ve Azmi'yi nasıl bulacağız?
Aramaktan başka çaremiz yok. Hadi gerekirse ikiye ayrılırız.
Getir Azmi, getir. Onları şuraya mı koysak? Hayır, hayır. Buraya koyalım.
Ah, çok yoruldum patron.
Oturuyor musun sen?
Koltuğuma oturuyorum patron. Bunu bana almadık mı?
Olur mu şaşkın? Burası arz odası. Burada padişahlarımız yabancı elçileri kabul edermiş.
Yani patron?
Yani Azmi, sen elçi ya da yabancı olmadığına göre orası senin koltuğun olamaz, değil mi? Hadi koş, Şipşak 3000'i bul getir. Yanımda nöbet tutacaksın.
Peki patron.
<laughs> Yok artık.
Resmen yerleşmiş. Kalıcı bir hasar vermiş mi?
Yo hayır. Eski eşyaları yerine koymamız yeterli.
Hı? Hı? İşte oradalar. Hadi Elif, burayı eski haline getirmeliyiz.
Hiç merak etme. Biz tam 3 kez taşındık. Benim için çocuk oyuncağı.
Burayı yatak odası mı yapmış?
Gürgen bu kez kendini aşmış Ali. Tarihi dokuyu böyle bozmasına izin veremeyiz.
Aslında zarar vermemiş. Sadece kendi eşyasını yerleştirmiş.
Aha!
Sakın kaçayım deme Azmi.
Efendim? Duyamıyorum. Gülümseyin.
Nasıl, yeni icadımı beğendiniz mi? Nasıl da kıskıvrak yakalandınız ama?
Bizi yakalasan da Mehmet ve Elif seni durduracaktır.
Bu defa o kadar kolay değil. Artık ben de oyundayım.
Aferin Azmi, iyi iş çıkardın. Ben padişah olduğumda sen de veziri azam olacaksın.
Vay be, sağ ol patron.
Hiç de bile. İstanbul Muhafızları henüz son sözünü söylemedi.
Azmi, arkadaşlar son sözlerini söylemeden ağızlarını bantlar mısın?
Keyifle patron.
<laughs>
Ali ve Zeynep'i merak etmeye başladım. Nerede bunlar?
Merak etme, şimdi buluruz onları. Burası ne kadar büyük biliyorsun. Neyse, en azından geçtiğimiz yerleri eski haline getirebildik. <laughs> Yalnız roket şeklindeki yatak güzelmiş. İçinde Gürgen'i hayal edebiliyor musun?
Ne düşünüyorum biliyor musun Azmi?
Bana biraz izin vermeyin mi patron? Çok yoruldum da.
Şikayet etme Azmi. Taşınmalarda ilk gün hep zordur. Hem ben başka bir şey düşünüyorum. Buraları diyorum. Uzay desenli duvar kağıtlarıyla kaplasak nasıl olur acaba?
Çok güzel olur patron. Yerlere de parke döşeriz. Kışın ısınmaz burası.
Hı? Olamaz, bizimkileri yakalamışlar.
Ama nasıl olur? Kesin bir tuzak kurdular.
Anlamanın tek bir yolu var.
Kendimizi yakalatabiliriz.
Başka şansımız yok. Denemek zorundayız. Arkadaşlarımı serbest bırak Gürgen. Buraya kadarmış. Seni buldum.
Oo, kimler gelmiş? Ben de sizi bekliyordum. Geç kaldınız biraz.
Senin yerleştiğin yerleri eski haline getirmekle meşguldük.
Eski haline mi? Ama ben çok uğraşmıştım.
Dur Azmi, bu keyfi bana bırak. Gülümseyin. Son gülümsemeniz olacak.
Olamaz, gözlerimi açamıyorum.
Şimdi anlaşıldı Ali ile Zeynep'i nasıl yakaladıkları.
<laughs>
Başarabilirim. Körebe oyunundaki gibi. Dikkatimi toplarsam yapabilirim.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Asla kaçamazsın. Duydun mu beni?
Ben kaçamayabilirim ama sen de saklanamazsın Gürgen.
Ne? Koş Azmi koş. Nasılsa bunlar kaçamaz. Şipşak 3000'i alalım.
Tebrik ederim çocuklar, yine başardınız.
Sağ ol Koca Çınar.
Bu kez Eli sayesinde başardık.
<laughs> Aslında körebe oynamanın da faydası oldu biraz.
Aranızda bu dostluk, bu bağ olduğu müddetçe İstanbul güvende.
Merak etme Koca Çınar, yüzünü kara çıkarmayacağız.
Buna hiç şüphem yok çocuklar. Artık oyununuza devam edebilirsiniz.
Bence yeni bir oyun bulmalıyız. Bu oyunun galibi çoktan belli oldu.